Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beyaz tül perde kaç derecede yıkanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız siz değerli izleyicilerimizle birlikte. Beyaz tül perdelerin üzerine bir fincan toz şekeri ekleyin, daha e, iyi olarak beyazlaması için mümkünse otuz derece en düşük yıkama modunu ayarlayın. Yani otuz derecelik en düşük yıkama modunu ayarlamanız gerekiyor. otuz derecelik en düşük yıkama modunu ayarladığınızda e, tül perdelerinizin otuz derecede iyi bir şekilde yıkanacağını göreceksiniz. Yani burada aslında otuz derecelik e, ısı beyaz tül perdelerinizin yıkanması için ideal olacaktır. Program seçimini zaten otuz dereceyi seçtikten sonra otomatik olarak program karşınıza çıkacak. Oradan zaten program seçimini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bunu söyleyelim. E, otuz derecelik bir ısıda tül perdelerinizi, beyaz tül perdelerinizi yıkayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.